Kurbağalar. Çok çok eskiden şipşirin bir köy varmış ülkelerin birinde. Köydeki insanların iyisi de varmış, kötüsü de. Ama sözünü ettiğim Çilli oğlana ne iyi denebilirmiş ne kötü. Aslında iyi çocukmuş Çilli oğlan. Kimseye kötülüğü dokunmaz, elinden geldiğince yardım bile edermiş. Ama gelin görün ki köyün yaka silktiği yaramazlarla da sıkı fıkı dostmuş Çilli oğlan. Hoş, onların yaptığı işlere karışmaz, uzaktan seyredermiş, seyredermiş ama bir gün başının belaya girmesi işten bile değilmiş. Çilli oğlanı anası da babası da dedesi de aman Çilli oğlum uzak dur şu adamlardan diye hemen hemen her gün uyarıda bulunurlarmış. Bazen bağırdıkları, bazen yalvardıkları olurmuş ama boşuna. Çilli oğlana söz dinletemezlermiş. Çilli oğlan, canım onların bana bir kötülüğü olmuyor ki. Sonra yaptıkları işlere de karışmıyorum, yalnızca seyrediyorum. Seyretmek de suç mu yani? Onların yanında öyle heyecanlı saatler geçiriyorum, öyle eğleniyorum ki diyormuş. Çilli oğlanın dedesi bilge bir kişiymiş. Ne yapıp yapıp torununu bu kötü arkadaşlarından kurtarmak istiyormuş. O yüzden de bir gün buraya gel Çilli oğlan demiş. Git bana yaş odun topla. Çilli oğlan şaşırmış dedesinin bu isteği karşısında. Ne yapacaksın dede yaş odunu? Yaş odun yanmaz ki demiş. Bilge dedesi gülmüş. Hele sen bir getir. Görürsün yanıp yanmayacağını demiş. Çilli oğlan dedesini kıracak değil ya, koşmuş üç dört tane yaş odun almış gelmiş. Getirdim işte deyip dedesinin önüne bırakmış. Sonra da ne yapacak yaş odunları diye merakla bakmaya başlamış. Bilge dede yaş odunların üstüne birkaç kuru odun atıp ateşlemiş. Önce yalnızca duman tütüyormuş odunların üstünden. O yüzden Çilli oğlan <laughs> dede hiç yaş odun yanar mı diyecek olmuş yeniden ama Bilge dede hele sabret diye susturmuş onu. Gerçekten de bir süre sonra yaş odunlar da kurularla birlikte alev alev yanmaya başlamış. Çilli oğlan şaşmış bu işe. İşte o zaman Bilge dede Çilli oğlanın başını okşayıp gördün mü benim Çilli oğlum? Kurunun yanında yaş da yanar demiş. Çilli oğlan dedesinin bununla kendine bir şeyler anlatmak istediğini anlamış. Anlamış ama neyi anlatmaya çalıştığını kestirememiş. Düşüne düşüne zorba arkadaşlarının yanına gitmiş. Onlar da yandaki köyden çaldıkları malları bölüşüyorlarmış o sırada. Başlarından geçen olayı bire bin katarak anlatıyorlarmış bir yandan da. Çilli oğlan her şeyi unutup ağzı açık onları dinlemeye başlamış yine. Onlar anlattıkça heyecanlanıyor. E sonra, sonra ne yaptınız? Para kesesini nasıl aldınız diye soruyormuş. Yapılan işin çok kötü olduğunu düşünmüyormuş bile. Zorbalar bağırış çığırış içinde çaldıkları malları paylaşır, pis pis kahkahalar atarak olayları anlatırken birden dışarıdan sesler gelmeye başlamış.
İşte o zaman göreceksiniz o sözde hiçbir şeyden korkmayan zorbaların halini. Her biri kaçacak delik aramış. Çilli oğlan şaşmış bu duruma ama ellerinde tüfeklerle içeri dalan komşu köylüleri ve kolluk görevlilerini görünce şaşkınlığı bir kat daha artmış. Zavallı Çilli oğlan şimdi ne yapsın, ne desin? Bu hırsızlarla birlik olmadığını nasıl anlatsın? Bir iki benim, benim onlarla ilişkim yok. Ben, ben çalmadım malınızı diyecek olmuş ama kimse aldırmamış. Madem ki onlarla birlikte değildin, ne işi vardı yanlarında hı? Diye sözü ağzına tıkamışlar. Sonra da öteki zorbalarla birlikte onu da alıp götürmüşler. Çilli oğlan işte o zaman anlamış dedesinin kuruların yanında yaş da yanar demekle neyi anlatmaya çalıştığını, ama ne fayda. Çilli oğlan üç dört gün hapiste kalmış öteki hırsızlarla birlikte. İyi ki köy halkı durumu biliyormuş. Yargıca gerçeği anlatmışlar da Çilli oğlan hapisten kurtulmuş. O günden sonra da herkese başından geçenleri anlatıp aman arkadaşlarınızı iyi seçin, unutmayın, kurunun yanında yaş da yanar diyormuş.